Vermiyorum.
Şey yapalım, kaçalım.
Kızanım ben gidiyorum.
Kızlar.
İyi İş çıkardın doktor.
Şu araçta yaralılar var.
Gidebilirsin.
Onlar da müdahale etsin.
Öyle bir hizmetimiz bulunmuyor.
Aracın
O kadar da değil ama.
Ne bağırıyorsun lan?
Burada hizmet senden değil. Gerekeni yapacağım.
Sık kafamı, ben gerekeni yapmayacağım ya.
Hadi.
Oğlum bunun kafasını mı sıyırdı mermi? Niye bağırıyor bu?
Ne olur yapmayın la. Ben daha bakireyim.
Patron bu mu bize
Nesin sen?
Bakireyim la.
Bakire misin?
Bakireyim daha ben yapayım.
Bakire misin? Bayağı alak çıktı lan bu, kükrüyordu. Alo. Yani şu an bir şey yapamayız. Hiçbir şey yapamayız şu anda.
Şefim size ne oldu ya?
Şş, bana bak.
Buyurun, buyurun, evet, buyurun.
Bruce. Oğlum aslandın ne oldu lan?
Meşhur şef bu muymuş?
Kedi mi oldun?
Ne aslanı efendim, biz kesinlikle kediyiz.